Pazara da çok bir şey kalacak.
Evet kampüsler. Uzun versiyonumuza başladık. Şu an Beyköy'e gidiyoruz. Garden'a. Bir bahçe. Eğlenecek babo. Çok eğlenecek Meto. 10 numara 5 yıldız hayat arkadaşlar. İlk videomu Instagram'dan veya Giresun'dan paylaştım. Yani oradan ulaşabilirsiniz. Zaten keşfetip için videolarım, sıkıntımız yok. Ardından YouTube kanalını paylaştım birkaç tane. Yani bir iki tane attım. Tabi devamı gelecek bunların. Yavaş yavaş. Yani bir şekilde becermeye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Yani ilk deneyimlerimiz. Yani daha demin aldım anladım. Öyle söyleyeyim sizlere. Şu an görüyorsunuz zaten. Protein akışını, yoğunluğunu.
CGC çocuklar. Arkasında uyanmayan CGC. Beni bulursan sevinirim. Çok eksiğimiz var arkadaşlar. Çok. Kaskımda yazım eksik. Onları yapıştıracağım daha. Eksiklerimizi gidereceğiz yavaş yavaş. Tabii ekipman konusunda biraz daha eksikliğim var. Şöyle eksikliğim var. Normalde motorum hortum var. Ayarlı oldu. Nereye takacağımı bilmiyorum. Olabilir. Tabii ekipman neden kendimi ona göre ayarlıyorum. Buna kadar şey yapmak zorunda değil sonuçta. Yol veren araçları ben çok seviyorum. Allah razı olsun yol düzenlerinden. Bazıları var yol vermiyor. Bazıları var yol veriyor. Hani diyorlar ya, orada niye aralarda duruyorsunuz diye. Mecburen aralarda duruyoruz. Şu sebeple. Şimdi aracın arkasında dursak arkadan gelen araç tabii ki bize tıklayabilir. O yüzden bu şekilde şöyle yanaşalım. Birazcık daha sıkmam lazım. Yolda açılmasın. Sana da. <laughs> Evet arkadaşlar, Beyköy'e gidiyoruz. Bir karnına siparişe. Normalde diğer arkadaşım gidecekti. Ben gitmek istedim. Yolda uzun olduğu için hem uzun ben şöyle video çekmek istedim sizlere. Daha iyi olur diye.
Her zamanki gibi sinyalimizi unutmuyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz sonuçta. Bir kurye olarak tabii mecburiyette durmak zorundayım. Yoksa sıkıntı. Bütün açıda her yerde çevirme oluyor. Zaten şu an denk gelir büyük ihtimalle bize önümüzde çevirme. Memur abilerimiz disiplin olarak yapıyor bu işi. Öyle kaç. Kanka, hatalarımı bana kayıt mısın kanka? Ama YouTube TikTok kanalımda da paylaştım. Yani bu yola da bayağıdır girmediğim için yolları bilmiyorum. Biliyorum, kaza yaparım olduğunu söylüyorum yani. Şöyle motorumun kadronunu belki görürsünüz. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir şey de yapabilirim. Kendime de gösterebilirim yani. Şöyle. Her zaman korunaklıyız. Ya ama birazcık derin olduğu için aldım. Yani uzak mesafe sinekler minekler çok vuruyor. Ellerim olmuyor. Evet dayıcım, sinyal ver. Bak sinyal kolun çalışıyor. Tamam mı? Ben de böyle de sinir oluyorum işte ya. Sinir oluyorum. Aa, ananı satayım. Kapağım açıldı. Dur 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 dur. Bir saniye. Ya şimdi onu görmezden gelin. O arada açılabiliyor. Ya. Dayım sert kalıp. Sıcakmış ya. Acayip sıcakmış.
Şöyle iniyoruz. Böyle istikamet. Oha. Arkadaşlar, burada bir ufak mola verelim. Yine açacağım yolu.